Covid-19 nedeniyle esnek çalışma sistemine geçen ve gişelerini büyük ölçüde kapatan Alanya Tapu Müdürlüğü günlük randevu taleplerinde ise hiç eksiltme yapmadı. İş talebinin fazla, çalışan sayısının az olduğu Tapu Müdürlüğü'nde sistemsel sorunlar, elektrik kesintisi gibi sorunlar da yaşayınca vatandaş isyan etti. Alanya Posta Medya İhbar Hattı'na çektiği görüntüleri gönderen bir vatandaş, personel yok, sistem yok, elektrik yok diyerek şikayetini dile getirdi. Tapu Müdürlüğü içinden çekilen görüntülerde aydınlatmaların çalışmadığı, tavanda açılmalar olduğuna işaret eden vatandaş, tapu adeta dökülüyor dedi. Tapudan günlük hizmet alan firmalar da aynı şekilde şikayetlerini dile getirdi. Sabahtan sistem yoktu ancak her gün bir başka sorun yaşanıyor. Müdür yok, müdür yardımcıları yok diyen hizmet alanlar personel yetersizliğinin işleri önemli ölçüde aksattığını ifade ettiler. Alanya Posta Medya olarak eleştirilere yanıt almak üzere aradığımız Alanya Tapu Müdürü Fikret Ayman kendisinin korona nedeniyle raporlu olduğunu bildirdi. Alanya Tapu Müdürlüğü'nün sabit telefonları da çalışmadığı için vekil müdüründen sorunlara ilişkin bilgi edinilemedi.
Numara doğru yani.